Merhaba arkadaşlar, Vizyon Teknoloji İnceleme ve Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bilgisayarımızın kaç bit olduğunu, işlemcimizin kaç bit olduğunu ve hangi işletim sistemini yüklememiz gerektiği ile alakalı olarak bir takım bilgilerde bulunacağım. Öncelikle bilgisayarım sekmesine tıklıyoruz. Bilgisayarım sekmesinden sistem özelliklerine tıklıyoruz. Sistem özelliklerinde cihazın sistem türünün 64 bit işletim sistemi ve x64 tabanlı işlemci olduğuna dair size alternatif bir program göstereceğim. Öncelikle Chrome sekmesini açıyorsunuz. Ardından 64 bit Checker isimli program vardır. Yazıyoruz. Ardından site, yani gezginlerden de indirebilirsiniz. 64 bit Checker'a tıklarsınız. Daha sonra buradaki Download sekmesine tıklıyoruz. Buradan Download sekmesine tıklıyoruz. Sakla diyoruz. Herhangi bir virüs vesaire yoktur. Ardından programı açıyoruz ve bize işletim sisteminin 64 bit olduğunu gösteriyor. İşletim sistemini kurarken neden 32 bit ya da 64 bit ile alakalı olarak farklılıklar oluşuyor? Onu da belirteyim. Bazı durumlarda x86 olanlar, yani 64 bit olmayan, şöyle söyleyelim, bazı işlemci mimarisi ile alakalı olarak eski nesil işlemciler 32 bit desteklemesinden kaynaklı olarak bazı, örnek veriyorum, RAM kullanımı ve diğer çeşitli konularda 32 bit işletim sistemi biraz daha geride kalmakta. Genelde yaklaşık 2015 yılından sonraki bütün işlemcilerin birçoğu 64 bit işlemci olarak çıkmaktadır. 64 bit işlemci 64 bit işletim sistemi kurulmak zorunda. Zira kurulmadığında, örnek veriyorum, kullandığımızdaki bilgisayarımızda bulunan RAM sayısı eğer 4 GB ise 8 GB ise RAM'imizi 4 gösteriyor, hatta 3 gösterdiği olabiliyor. Bu da RAM kullanımını azaltabiliyor. Yani RAM'den faydalanma durumumuzu azaltabiliyor. Aynı zamanda bazı programların mimariye uygun şekilde programlanıştan kaynaklı olarak farklı iki çeşit olabiliyor, 32 bit ve 64 bit olarak. Bazı programlar ise sadece 64 bit olarak desteklemekte. Bu programların farklılıkları da işlemci mimarisinden gelmekte. Desteklenmemesi de bundan sebeple olabilmek. Tavsiye olarak da son güncel olan 64 biti yükleyebilirsiniz. 64 bit işletim sisteminize şu anki güncel bütün programlara daha uyumlu olacağını düşünüyorum. Benim bu konu hakkındaki söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Beğeni ve destek olarak kanalıma abone olarak ve like atarak, aynı zamanda bildirimleri açarak bana destek olmuş olursunuz. İyi günler dilerim.